Biz bu doları baskılamak için hangi bedelleri ödüyoruz? Faiz bedelini ödüyoruz. Emekliye maaş vermeme bedelini ödüyoruz. Memurun maaşını düşürme bedelini ödüyoruz. Asgari ücretlinin canını okuma bedelini ödüyoruz. Bu bedelleri ödüyoruz biz. Bütün bu bedelleri hep birlikte ödüyoruz. Bugün emekli on bin lira maaş alıyorsa ve zam yapılmıyorsa, asgari ücretli on yedi bin iki lira alıyorsa, bu adama zam yapılmayacaksa sebebi, müsebbibi yanlış para politikalarıdır. Türkiye'nin olmayan ekonomi programıdır. Niye bunu açtım, bu konuyu açtım? Türk İş açlık ve yoksulluk sınırlarını açıkladı arkadaşlar Mayıs ayı itibarıyla. Açlık sınırı Mayıs'ta on sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz lira. Hayırlı uğurlu olsun. Nereden nereye? Asgari ücret açıklandığında sizlere ne dedim? üç beş ay maksimum, o da zorluya zorluya tutarlar. Sonrasında çok yüksek ihtimalle asgari ücret açlık sınırının altında kalır demiştim sizlere. Şunu diyenler oluyor. Diyorsun da dediğini nereden bileceğiz? Bir zahmet dönün o günlerdeki videolarımıza bakıverin. Demiş miyiz dememiş miyiz zaten görürsünüz. Gidin televizyon kanallarına çıkıyoruz. elli tane televizyon kanalına çıkıyoruz. Oradaki yaptığımız yorumları görün. Demiş miyiz dememiş miyiz anlarsınız. Ne demiştik size? Açlık sınırının, bak açlık sınırının altında kalacak demiştik asgari ücret. Şimdi asgari ücret deyip geçmeyin. Dünyada asgari ücret standart dışı, istisna bir ücrettir. Yani oradaki stajyere verilen ücrettir. Daha yeni işe başlayıp bir iki ay sonra maaşı düzeltilecek adamın aldığı ücrettir. Yurt dışındaki hikaye budur arkadaşlar. Bizde mi? Bizdeki hikaye şu. yüzde ellilik bir kesim, çalışan, toplam çalışanın yüzde ellilik bir kesimi asgari ücret alıyor bu ülkede arkadaşlar. Ha şunu söyleyenler olabilir. Aslında çok daha yüksek maaşlar alıyorlar da işveren onları asgari ücretli gösteriyor. E bu zaman vergi kaçırılıyor. O zaman vergi kaçırıyor birileri. Nerede Mehmet Şimşek Maliye Bakanı olarak gitsin bunlardan hesap sorsun o zaman. Kaçırılmasın bu vergiler. İşveren bu vergiyi kaçırmasın. Ben de bu kadar çok dolaylı vergi ödemek zorunda kalmayayım o zaman. Bunun da hesabını sorun. Buraya öyle yazmakla olmuyor. Bunun hesabını sorun kardeşim o zaman. Mehmet Şimşek konuşmakla olmuyor. Benzine mazota zam yapmakla olmuyor. Madem siz diyorsunuz ki veya sizin etrafınızdaki birileri diyor ki asgari ücret almıyorlar, çok daha yüksek ücret alıyorlar da işveren bunu böyle gösteriyor diyorsanız ya da etrafınızdaki birileri diyorsa o zaman bu bir kayıp kaçaktır. Vergi kaçakçılığıdır. O zaman bunun üzerine gidin. Öyle sosyal medyanın üzerine gitmekle olmuyor. Gerçekleri söyleyenlerin üzerine gitmekle olmuyor. Bunun üzerine gidin mesela. Niye gitmiyorsunuz? Ben böyle bir vergi kaçağının olduğunu düşünmüyorum kardeşim. Türkiye'de olur mu öyle şeyler? Ha, o zaman da vergi kaçağı yoksa kardeşim çalışan kesimin yüzde elli kısmı şu anda asgari ücretle geçinmek zorunda diye okurum ben bunu. Ben böyle bakarım o zaman. Madem vergi kaçağı yok, o zaman Türkiye'de çalışan kesimin yüzde ellisi asgari ücretle çalışıyor. İstatistikler bunu gösteriyor bize.
Peki kardeşim, on yedi bin iki lira olan asgari ücret karşısında açlık sınırı eğer ki on sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz liraysa, on dokuz bin lira işte, on dokuz bin liraysa arada iki bin liralık fark oluşmuştur. Adamlar, insanlar artık karnını doyuramıyor demektir bu. Açlık sınırı sadece zorunlu gıda ihtiyacıdır arkadaşlar. Sadece. Bunun içinde kira yok, elektrik yok, su yok, faturalarınızın hiçbiri yok, eğitim masraflarınız yok, sağlık giderleriniz yok, ulaşım giderleriniz yok, sinemaya minamaya gitmek yok, tiyatroya gitmek yok, kitap okumak yok, gazete okumak yok, öyle evde evcil bir hayvan besleyeyim falan demek yok. Hiçbiri yok kardeşim. Sadece açlık sınırı. Yani sadece karnınızı doyuracaksınız. Orada da diyor ki açlık sınırını tanımlayanlar. Açlık sınırını tanımlayanlar orada da bir şey diyor. Sadece zorunlu ihtiyaçlarınızı karşılayacaksınız. Yani öyle ben ıstakoz yedim, havyar yedim, balık yedim, et yedim, sağlıklı besinler aldım, o bu falan yok yine ha. Restoranda yemek yedim, kafeye gittim, kahve içtim, bunlar yok. Bir dakika. Hop derler adama. Açlık sınırının içerisinde ekmek aldım, peynir aldım, zeytin aldım. Minimum seviyede alabiliyorsam et aldım. İşte gıda ihtiyaçlarımı zorunlu ölçekte karşıladım var. Bunun karşılığı on dokuz bin lira şu anda. Asgari ücret on yedi bin iki lira. iki bin lira fark var arada kardeşim. Ve bu artarak devam ediyor. Ama ne diyor Mehmet Şimşek? Beyefendi, enflasyon düşecek. Zirve yapacak, sonra düşecek. Enflasyon düşmeyecek bir kere. Enflasyon düşmesi için eksi enflasyon olması gerekiyor. Lütfen doğru tanımlayın. İnsanları yanıltmaktan vazgeçin artık. Enflasyon düşmüyor arkadaşlar. Enflasyonun düşmesi için Japonya'daki gibi negatif enflasyon ortamının olması lazım ki artık Japonya'da bile negatif enflasyon ortamı yok. Yani eksi olması gerekiyor enflasyonun. Enflasyon düştü diyebilmek için. Ve gerçekten de reel olarak fiyatların geri çekilmesi gerekiyor. O zaman enflasyon düştü diyebilirsiniz. yüzde altmış olan enflasyon yüzde yetmişe çıkıp oradan yüzde elliye iniyor ise bu enflasyon hızının artmadığı, azaldığı anlamına gelir. Enflasyon düştüğü anlamına gelmez. Bu da kümülatif ortamda bakıldığı zaman enflasyonun yıllık bazda o görünenden çok daha yüksek olduğunu gösterir bize. Bir kar topu gibi düşünün. Toplaya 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 giden enflasyon yüzde yetmişe çıkmış. Sonra üzerine yüzde kırk daha geldiyse fiyatlar yüzde yetmiş artmış. Üzerine bir yüzde kırk daha eklenmiş anlamına gelir bu. Bunu da Mehmet Şimşek gibi değerli ekonomistler gayet iyi biliyorlar. Sayın Erdoğan da gayet iyi biliyor. Bu ülkeyi yönetenler de gayet iyi biliyor. Bürokratlar da gayet iyi biliyor. Sağda solda üfüren ekonomist geçinenler de gayet iyi biliyorlar. Onun için milletle oynamayı bırakın. Milletin aklıyla da oynamayın, karnıyla da oynamayın. Sen şimdi on dokuz bin liraya gelmiş açlık sınırı ortamında emekline diyorsun ki sana on bin lira yeter. on dokuz bin liraya gelmiş açlık sınırı ortamında asgari ücretliye diyorsun ki on yedi bin lira sana yeter kardeşim.
on dokuz bin liraya gelmiş açlık sınırı ortamında memuruna diyorsun ki otuz otuz beş bin lira sana yeter kardeşim. Bunun üzerine kirayı ekle bakayım kaç para. on beş bin liradan aşağıya Bodrum'da, yani Bodrum derken bizim o gezilen Bodrum'dan bahsetmiyorum. Bodrum katında ev bulamazsın on beş bin liraya ya bu İstanbul'da. Neden bahsediyorsun sen? Faturalar almış başını gitmiş. Elektrik, su, internet, onu bunu bir araya getirdiğin zaman iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira gibi paralar konuşuluyor aylık olarak. Ulaşım, bir bip yaptırıyorsun, metroya biniyorsun yirmi lira. Taksiye biniyorsun yüz lira. Daha açılış fiyatı ha, indi bindi. doksan lira, özür diliyorum ya, kusura bakmayın yanlış bilgi verdim. yüz lira değil ha. Kadına sormuşlar yaşınız kaç? kırk dokuz. Ha ben elli sanmıştım. Ne fark ediyor kardeşim? Ha yüz lira ha doksan lira. Ne fark ediyor yani? Sağlık hizmeti alacaksınız. Hastaneye gidiyorsunuz. Özele gittiyseniz zaten çıkamıyorsunuz da. Tüzele gidiyorsunuz, devlet hastanesine gidiyorsunuz. Orada bile sizin cebinizden para çıkıyor. Bana hikaye okuyamazsın kardeşim enflasyon düşüyor diye. Önce sen benim gelir seviyemi ayarlarsın, ondan sonra enflasyon düşüyor dersin. Bitmedi. Bu iyi açlık sınırı. Yoksulluk sınırı neydi arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Yoksulluk da işte bu ulaşım, eğitim vesairenin üst üste binerek oluşturulduğu zorunlu ihtiyaçların sadece karşılandığı ortam. Yine öyle tiyatroya, sinemaya, kafeye, oraya buraya gitmek yok ha. Sadece zorunlu ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz. altmış bir bin yedi yüz seksen sekiz lira, altmış iki bin lira. altmış iki bin lira. altı tane emekli bir araya gelse bir yoksulluk sınırı etmiyor. dört tane asgari ücretli bir araya gelse bir yoksulluk sınırı etmiyor. otuz bin liralık iki memur bir araya gelse bir yoksulluk sınırı etmiyor. Nereden nereye? He? Hani enflasyon düşüyordu? Hani dolar burada kalınca, sabit kalınca her şey çok güzel olacaktı? Bir yandan cari açığı patlatıyorsun, bir yandan dış ticaret açığını patlatıyorsun, bir yandan ülkeyi sıcak para cehennemine döndürüyorsun, bir yandan milletin ümüğünü sıkıyorsun, kredileri kısıyorsun, şirketlerin finansmana ulaşmasını engelliyorsun, maliyetlerini arttırıyorsun, ihracatçının kafasına vuruyorsun, üreticiyi yok sayıyorsun. Bırak artık tüketenleri. Fabrika sahipleri bile kendilerini kurtarabilmek için Mısır'a, oraya buraya kaçmak zorunda kalıyorlar. Ondan sonra biz ekonomi yönetiyoruz. Sen ekonomi yönetmiyorsun. Sen ekonomi yönetseydin önce tarımla ilgili reformlarını açıklardın. Sen ekonomi yönetseydin önce sanayiyle ilgili reformlarını açıklardın. Sen ekonomi yönetseydin önce beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık, elli yıllık kalkınma planlarını açıklardın. Sen ekonomi yönetseydin önce vatandaşının cebini doldurmaya çalışırdın. Sen ekonomi yönetseydin bu ülkedeki gelir dağılımı bozukluğunu düzeltmeye çalışırdın. Sen ekonomi yönetseydin TÜİK'in yanlış veriler açıklamasını engellerdin. Sen ekonomi yönetseydin Merkez Bankası politikalarıyla sadece ekonominin yönetilmeyeceğini bilirdin. Sen ekonomi yönetseydin bütçe açığının garibanın sırtına binilerek kapatılamayacağını, zenginden daha fazlasının fakirden daha az alınacağını bilirdin. Sen ekonomi falan yönetmiyorsun kardeşim.
Ekonomiyi yönetmeyi de bilmiyorsun ya da gayet iyi biliyorsun ama sadece birileri için ekonomi yönetiyorsun. Hani tasarruf tedbirleri alıyorduk? Niye Mercedes'e biniyorsun? Hani herkes TOGG'a binecekti? Ha, orada istisna yaptınız biliyorum ben. Ne dediniz? Gariban memurun altındaki servisleri kaldırıp tasarruf yapıyormuş gibi yapacağız. Ama istisnalar, yani bakanlar ve üstünde olanlar Mercedes'e binmeye devam edecek. Niye? Tasarruf sana yok da bana mı var kardeşim? Niye Mercedes'le geziyorsunuz ya? Niye hala insanların gözlerinin içine baka baka Mercedes'lerle geziyorsunuz? Hem de trilyonluk Mercedes'lerle geziyorsunuz o zaman. Niye? Gezmeyin abi. Madem tasarruf, hepimiz edelim tasarruf. Emekliden çatır çutur keserken kesiyorsunuz. Garibandan çatır çutur keserken kesiyorsunuz. Bu ülkeye katkı sağlamaya çalışan, hala direnip bu ülkede kalan üreticiden çatır çatır keserken kesiyorsunuz. Memurun altından servis çekmeyi biliyorsunuz. Servise biniyor be adam, servise, servise. yirmi kişi bir servise tıkışıyorlar. O mu bizim harcamalarımızı arttırıyor? Öğretmenlere çay da yok demiş bir arkadaşımız. Öğretmenlere iş yok be. İş yok, iş. Kast sistemi eğitimde olursa her yerde olur kardeşim. Kast sistemi eğitim kurumlarında olursa o ülkenin bütün her yerinde olur bir kere. Bunu kabul edelim. Sözleşmeli öğretmen, kadrolu öğretmen, ırgat öğretmen. Üç tane dört tane öğretmen var ya bir okulun içerisinde. Aynı işi yapıyorlar. Aynı işi. Hiçbirinin bir diğerinden farkı yok kardeşim. Hepsi öğretmen. Birini ırgat gibi kullanıyorsun. Kışın gel, eğitimini ver. Yazın nereye gidiyorsan git. Para da yok sana. Sosyal hak da yok sana. Ne yaparsan yap. Öğretmen. Öbürüne diyorsun ki hadi bir tık sen daha iyisin, sözleşmelisin kardeşim. Sana yazın da biz çalışmasan da bir ay para veririz, sorun yok. Asgari ücret standartlarında çalıştırırız. İdare edeceksin. Şükret ya. Irgat öğretmen de olabilirdin diyorlar. Şükret. Çok şanslı olanlar kadro almış bir şekilde kadrolu öğretmen olmuş. Onlar da aynı işi yapıyor. Birisi alıyor on bin, birisi alıyor on beş bin, öbürü alıyor otuz bin. Bu nasıl bir sınıf ayrımıdır ya? Bu nasıl bir kast sistemidir? Ve Mehmet Şimşek çıkıyor diyor ki biz tasarruf tedbirleri kapsamında birileri emekli olmadan yeni alım yapmayacağız. Hizmet alımlarını da arttıracağız. Yani diyor ki sözleşmeli öğretmen ya da ırgat öğretmen rakamını arttırıp işimizi bu şekilde çözeceğiz. Ondan sonra eğitim sistemimiz niye çöküyor kardeşim? Şimdi biz bunları söyleyince de diyorlar ki siz çok muhalifsiniz. Ülkede hiç mi iyi bir şey olmuyor? Hiç mi iyi bir şey olmuyor? Demek ki o kadar çok kötü şey oluyor ki iyi şeyler istisna haline gelmiş ülkede. Siz bu ülkede hiç mi iyi bir şey olmuyor diyeceğinize bu ülkede niye bu kadar çok şey kötü diye düşünün ya. Bunu düşünün kardeşim. Hiç mi iyi bir şey olmuyor? Oluyor. Benim amcaoğlunun oğlunun sünnet düğünü oluyor. Güzel oluyor. İyi bir şey işte.